Mitoz hücre bölünmesi birbirini takip eden çekirdek ve sitoplazma bölünmesi olarak başlıca iki evrede gerçekleşir. Çekirdek bölünmesi ise profaz, metafaz, anafaz ve telofaz olmak üzere dört evrede gerçekleşir. Birinci evre olan profazda çekirdekçik ve çekirdek zarı eriyerek kaybolur. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozom durumuna geçerler. Bu evrede kromozomlar sentromerlerle bağlı iki kromatitten oluşmuştur. Eşlenen sentriyoller kutuplara doğru çekilerek iğ iplikleri oluşturur. İkinci evre olan metafazda kromozomlar hücrenin ekvator bölgesine dizilir. Bu evrede hücrede kaç kromozom olduğunu saymak mümkündür. Evrenin sonlarına doğru kardeş kromatitler birbirinden ayrılmaya başlar. Bu kardeş kromatitlerin iğ iplikleri tarafından kutuplara çekilmesi üçüncü evre olan anafazda gerçekleşir. Çekirdek bölünmesinin son safhası olan telofazda kromozomlar kısalıp kalınlaşır ve kromatin iplikleri oluşturur. Çekirdekçik ve çekirdek zarı tekrar oluşur, iğ iplikleri kaybolur. Böylece çekirdek oluşarak çekirdek eşlemesi son bulur. İnterfaz ve çekirdek eşlemesi evreleri bitki ve hayvan hücresinde aynıdır. Sitoplazma bölünmesi ise farklılık gösterir. Burada bir bitki hücresindeki mitoz bölünmeyi izliyoruz. Bitki hücresinde anafaz evresinden sonra hücrenin orta kısmında bir ara plak oluşur ve bu plak büyüyerek hücre çeperine ulaşır. Daha sonra bu plaktan hücre duvarı ve hücre zarı oluşarak iki yavru hücre meydana gelir. Şimdi de bir akciğer hücresindeki mitoz bölünmeyi profaz evresinin sonlarından başlayarak izliyoruz. Hayvan hücresinde sitoplazma bölünmesinde hücre orta kısmından boğumlanarak birbirinin tamamen aynı iki hücre meydana getirir.